Uzak Şehir'in Demiri Ferit Kaya aslında kimdir? 1984 yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı Tiyatro Ana Sanat Dalı mezunudur. 2007 yılında Kavak Yelleri adlı dizide Uğur karakterini canlandırmıştır. 2010 yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizide Resul karakteriyle rol almıştır. Daha sonra 2012 yılında İhsan karakteriyle Kötü Yol adlı dizide yer almıştır. 2011 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde, 2015 yılında ise Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde oynamıştır. 2016 yılında Arka Sokaklar dizisinde oynamış, 2019 ile 2021 yılları arasında Çukur adlı dizide Murtaza karakterini canlandırmıştır. Mavi Gözlü Dev adlı filmde canlandırdığı Balaban karakteriyle iki kez ödül almıştır. 2024 yılında Yasemin Ceren Topçu ile evlenmiştir. 50'den fazla dizi ve filmde rol almıştır. Bugünlerde reyting rekorları kıran Uzak Şehir dizisinde psikopat ve komik Demir Baybars karakteriyle seyirciden tam not almıştır.